Orta, kavisi bir top, kafa vuruşu. Savunmada Samet'ten dönen top ve gol! Serginho! Ceza sahası dışından çok sert vurdu. Top ağlara gitti. Mertan, Rahmetullah. Rahmetullah kaleye düş. Oo, harika bir gol! Rahmetullah süper bir gol attı.
Onurcan. Bu arada hata. Muslera çıktı kalesinden. Kale boş. Gol pozisyonu. Şut gol. Top ağlarda. Giresunspor 1-0 önde. Borja Sainz. Büyük hata. Borja Sainz attı. Giresunspor 1-0 önde.
Ceza sahasına doğru iyi pas geldi. Doğan Can içeri çevirdi. Bayiç ve gol! Dakika 90. Giresun'da dakika 90. Bayiç attı. Tribünler yıkılıyor.
75. dakikaya girdik. İşaret geldi. Riyad Bayiç. Geliyor topun üzerine. Bayiç, Viviano. İkinci hamle top ağlarda. Viviano kurtardı ama tamamladı Bayiç. Bayiç'in golü. Giresunspor İstanbul'da 1-0 önde.
İşaret geldi. Görkem Sağlam geliyor. Görkem vuruyor, top ağlarda. Gunnarsson dokundu ama top ağlara gitti. 10 kişi Giresunspor 1-0 öne geçti. Görkem Sağlam Giresunspor formasıyla ilk golünü atıyor.
Kuvas, Serginho birlikte geliyorlar. Şimdi içeri doğru Bayiç'e. Bayiç döndü, vurdu, gol! Riyad Bayiç! Dakika 85. Bayiç golü attı, taraftarına koştu.
Campuzano'dan çalım. Kuvas yanında. Sol kanada bir kez daha Olcan'a. Olcan pasını verdi. Riyad Bayiç kafayla arka tarafa. Gol pozisyonu top ağlarda. Serginho. 80. dakika. Bir tekten Giresunspor organize geldi. Emin paslarla, güzel paslarla geldi ve şık bir gol imza attı. Serginho.
Dokundu topa Ali. Görkem. Bayiç sıyrılmak istedi ceza sahası içinde sol kanatta Alper boş. Alper yerden vuruyor. Top ağlara gitti, gol! Alper Uludağ! Beraberliği yakalıyor Giresunspor. Bora Sainz girdi içeriye, attı çalımı. Bora Sainz onun pası. Campuzano kaleye baktı. Campuzano! Jorman Campuzano! Çok sert vuruyor. Jensen dokunuyor, yetmiyor. Giresunspor öne geçiyor. Campuzano.
İlk yarıda olduğu gibi ikinci yarıda da topla daha fazla oynuyor Giresunspor. Serginho, Serginho geçti Okan'ı. Serginho pasını da verdi. Şut pozisyonu Kuvas açı aradı. Onun pası Mejia vurdu, gol! Köşeye çok düzgün 3-1. Arka arkaya geliyor Giresun'da goller.
Campuzano diğer tarafa, solda Alper'le oynadı. Sağ ayakla orta yaptı Alper. Serdar boşta kaldı. Borja Sainz ve gol! Borja Sainz! Giresunspor beraberliği yakalıyor. 71. dakika. Giresunsporlar böyle seviniyor. Gol Borja Sainz. Osayi Samuel. Pres var Sainz'dan. Serdar. Serdar. Sainz araya girdi. Sainz Altay karşısında. Sainz ve gol! Borja Sainz savunmada hata. Sainz affetmiyor, gol atıyor. Serdar sakatlandı.
Campuzano. En sağda Serginho içeri baktı. Ortası kafa ve gol! Top ağlara gittikten sonra bayrak kalktı. Offside. Mete Kalkavan golü veriyor. VAR odası pozisyonu inceledi. Gol kararı.
Sol kanatta Alper. Alper pasını da aktardı ama Kuvas alamadı. Borja Sainz'da kaldı top. Atak devam ediyor. Borja Sainz, Alper bekletmeden yaptı orta içeri. Bir vuruş ve gol! Serginho 24. dakikada öne geçirdi takımını Serginho. Golde Alper Uludağ'ın katkısı çok büyük.
Bu bölümde iyice tempo yükseldi, 90+5. Bir uzun top ters kanada. Serginho ceza sahasında kontrol. Serginho çekti sağına. Şimdi soluna attı çalımı. Çevirdi içeri. Dokunuş ve top ağlarda. Bir tek sen Giresunspor golü buldu Riyad Bayiç. Serginho önce sağına çekti. Ardından soluna. İçeri çevirdi. Aldı attı Riyad Bayiç'e. O da topu ağlara gönderdi. Gol Riyad Bayiç. Campuzano baskıda. Alperen hata yaptı Alperen. Borja Sainz ceza sahası içi vurdu ve topu ağlarda attı golü Borja Sainz. Çok büyük hata Alperen. 40. dakika 1-1. Arias bıraktı. Vukan Savicevic. Güzel döndü Savicevic. Hala kendisinde. Yine döndü eksen etrafında boşluk yarattı kendisine. Bıraktı sol kanada Alper. Dört arkadaşı içeride Alper arkaya doğru orta yaptı. Kafa vuruşu ve top ağlara gitti. Riyad Bayiç attı golü. 2-2'lik eşitlik var. 79. dakika.
İşaret geliyor. Riyad Bayiç geliyor. Riyad Bayiç ve gol! Giresunspor 1-0 önde. Riyad Bayiç penaltıyı gole çevirdi. Giresunspor'un golcüsü penaltıda hata yapmıyor.
Giresunspor'da orta geldi. Aytaç karşılayabildi. Şuya orada araya girdi Savicevic ve top ağlarda gol! Vukan Savicevic.
Bitexen Giresunspor öne geçiyor Kasımpaşa deplasmanında.
Orta geldi, kafa sekti arkaya Serginho. Serginho çekti topu, Serginho verdi pasını Bayiç. Yerden top ağlarda. Riyad Bayiç. Giresunspor farkı bir indiriyor.
Bir önceki iç saha maçında 2-1 kaybedilen Kayserispor maçında da gol atmıştı. Bayiç geldi. Riyad Bayiç ve top ağlarda. Öne geçiyor Bitexen Giresunspor Riyad Bayiç'in penaltı golüyle. Mbaye Diagne kaleye sırtı dönük yerde kaldı. Diagne, oyun devam ediyor. Pas hatası Ryan Bania. O da kaybetti topu. Şimdi pas savunmanın arkasına, atak çok tehlikeli. Riyad Bayiç hemen sağ tarafında Borja Sainz ceza sahası içi. Bayiç pas yerden Sainz gol! 2-0 oldu. Borja Sainz attı. Giresunspor farkı 2'ye çıkardı. Çok büyük sevinç var Giresun'da. Gol bu kez Borja Sainz.
Campuzano. Orta içeriye. Bir kafa. Top ağlarda. Top ağlarda gol. Farkı bire indiriyor sevgili seyirciler. Golün sevincini böyle yaşıyor. Kuvas topun başında. Runarsson kalede dikkatli. Turgut Toman işaretini verdi. Kuvas geliyor. Runarsson mu Kuvas mı? Kuvas vuruyor ve gol! Kuvas! Runarsson ve topu ayrı ayrı köşelere gönderiyor.
Orta geliyor Bayiş'e doğru. Bayiş bıraktı ceza alanı. Ortaya gol pozisyonu. Top ağlarda. Top ağlarda Riyad Bayiç. 21. dakika İstanbul'da. 1-0 önde Giresunspor.
Campuzano, Serginho hareketli. Ev sahibi takımda ceza sahası içinde Kuvas orta yaptı, kafa ve gol! Top ağlarda bomboş kaldı. Campuzano vurdu kafayı ve öne geçirdi takımını. Brandley Kuvas oyuna girdikten çok kısa bir süre sonra kullandığı köşe vuruşunda ortayı yaptı. Ve o orta Campuzano'nun kafa golüyle asiste dönüştü. 1-0.
Orta geliyor şimdi kale sahası içine. Karambol top ağlarda. Top ağlarda 43. dakika. Bitexen Giresunspor 1-0 önde. Sert bir orta ceza sahasına. Atakan ekranlarınızda bir kez daha izleyeceğiz. Giresunspor 1-0 öne geçti.
Kısa kaldı pası. Borja Sainz kazandı. Borja Sainz ceza sahası içinde. Borja Sainz. Borja Sainz gol! Borja Sainz attı 62. dakika. Bitexen Giresunspor golü buluyor. 4-1. Borja Sainz yaptı ortayı, Borja Sainz arka tarafa kafa vuruşu kaleci Muhammed. Bir röveşata içeriye, Borja Sainz gol! Borja Sainz attı 4-2. Borja Sainz Giresunspor'u dipten aldı. 4-2'ye getirdi maçı Borja Sainz. Müthiş bir efor ikinci yarıda.
Şimdi Arias. Sekti top bir anda. Sainz hareketlendi. Çaprazda Sainz, Attila Szalai müdahalede bulundu. Serginho pasını verdi. Bayiç vuruyor, gol! 68. dakika. Bayiç. Bitexen Giresunspor beraberlik golünü yakalıyor. Giresun'da skor 1-1. Müthiş bir gol.
Kuvas şimdi. Kuvas. Orta geldi arka direğe doğru. Bir şut ve top ağlarda. 4-1'e geldi durum. Farukcan orta geldi, ceza sahası, kafa ve gol! Riyad Bayiç attı golü. 80. dakika. Giresunspor farkı ikiye çıkarttı değerli izleyiciler.
Sainz, Görkem. O da gördü boşluğu. Döndü Savicevic'e. Sağ kanatta aldı topu ayağına Savicevic. Çizgiye yakın bölgede. Ortayı da yaptı içeriye. Gulumac dokundu. Sainz çevirdi. Şut ve gol! İlk yarıda normal sürenin bitmesine bir dakika kala golü buluyor Bitexen Giresunspor.
İşaretini verdi. Riyad Bayiç geliyor. Elton dikkatli. Riyad Bayiç geldi. Riyad Bayiç vurdu, gol! Riyad Bayiç'le öne geçiyor Giresunspor.
Sağ kanattan gelişiyor atak. Doğancan. Doğancan. Borja Sainz'a doğru. Sainz kontrol. Açı aradı Borja Sainz. Baktı kaleye. Borja Sainz! 60. dakika. Elinden geleni yapmaya devam ediyor İspanyol oyuncu.